Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. A101 30 Mart 2023 aktüel ürünler kataloğunda teknoloji ürünleriyle birlikteyiz. Sizler için bu kataloğumuzda arabamız dahi var. Haydi buyurun başlayalım. Volta EV1 elektrikli araç 119.990 TL. Samsung Crystal UHD TV 14.299 TL. Toshiba Ultra HD Android TV 11.999 TL. Hi-Level Full HD Android Smart LED TV 4299 TL. TLC 20E 32 GB cep telefonu 2899 TL. Samsung Galaxy S20F 256 GB cep telefonu 12.199 TL. Regal'den çift camlı beyaz ankastre set. Ankastre fırın, ankastre ocak, ankastre davlumbaz 6599 TL. CM 1012 10 kilogramlık çamaşır makinesi 6499 TL. Sek'ten BM 6001 6 programlı bulaşık makinesi 5399 TL. FLV 6001 6 kilogramlık çamaşır makinesi 4899 TL. Kiwi'den waffle makinesi 299 TL. Kiwi buharlı kırışık giderici 379 TL. Homend Royal Tea çay makinesi 579 TL. FLV 110 BS el blender seti 439 TL. IQ 3500 saç kurutma makinesi 249 TL. Oral-B'den Pro 6000 Cross Action şarjlı diş fırçası 439 TL. Cross Action şarjlı diş fırçası yedek başlığı 3+1 199 TL. Aprilla şarjlı profesyonel saç sakal kesme makinesi 329 TL. Aprilla şarjlı saç ve sakal düzeltme makinesi 149 TL. Bluetooth kulaklık 139 TL. Farklı bir seçenek Bluetooth kulaklık 119 TL.
Kablosuz kulak içi kulaklık ve power bank 149 TL. Kulak üstü Bluetooth kulaklık 100 TL. Makaron şekilli kulaklıklar 25 TL. Bluetooth hoparlör 80 TL. Spor Bluetooth kulaklık 60 TL. USB kablo çeşitleri 22 TL. Kablosuz mouse 50 TL. 10.000 mAh powerbank 129 TL. Telefon tutucu 35 TL. Mousepad 60 TL. Bluetooth kulaklık 40 TL. Alley Matic toz deterjan 9 kilogramı 100 TL. Elidor şekillendirici bakım kremi çeşitleri 50 TL. Elidor saç kremi çeşitleri 50 TL. Jovirose vücut spreyi çeşitleri 27 TL. Betty Girl dudak nemlendirici çeşitleri 15 TL. Boli limonata 3 litresi 20 TL. Boli karadut aromalı içecek 3 litresi 20 TL. Fuisti kavun ve çilek aromalı buzlu çay 1,5 litresi 18 lira 50 kuruş. Sarıyer şekersiz gazlı içecek çeşitleri 2,5 litresi 19 TL. Abone olup destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.